Herkese selamlar, ben Frey. Sezonun bitmesine çok az süre kalmışken sezonun en sevdiğim zamanı geldi. Yani yeni içeriklerin duyurulması kısmı. Yeni Battle Pass skinleri ve yeni map gösterilmiş. Hemen birlikte göz atıp yorumlayalım dedim ben de. İlk olarak bıçak skinleriyle başlayalım. Bıçakların 4 farklı renk seçeneğiyle geldiğini görüyoruz. Ayrıca çok şık bir tasarıma sahip. Bence şu ana kadar gelmiş en iyi ikinci Battle Pass bıçağı olabilir. Birinci benim gözümde kesinlikle karambit skin olarak kalacak. Ancak bunda tutuşunu bayağı merak ediyorum. Umarım havalıdır. Bu arada kullanacak olsam tahminen mavi beyazını kullanırdım çünkü gözüme bayağı hoş gözüktü. Battle Pass'leri biliyorsunuz genelde 2-3 skin teması üzerinden gidiyorlar. Bu temadaki skinlerin adı Porselen, Ceviz ve Electroflux olarak geçiyor. Şu an ekranda gördüğünüz skinleri birazdan zaten ayrıntılı ayrıntılı inceleyeceğiz. İlk olarak porselen temasıyla başlıyoruz. Bıçaktaki gibi 4 farklı renk seçeneğine sahipler. Evlerdeki eski çeşit porselen tabaklarının, çanaklarının teması işlenmiş. Çok sade ve hoş duruyor. Beyaz olanı biraz Oni Phantom'ın beyazını andırdı hatta bana. Ben şahsen bayağı beğendim. Beyaz olanı bayağı kullanırım. Diğer renkleri de çok hoş. Hani karar veremedim ancak benim gözüme çarpan rengi tabii ki de beyaz rengi oldu. Geldik Electroflux skinlerine. Electroflux skinleri Odin'de, Guardian'da, Operatör'de ve Vandal'da var. Daha önceki Battle Pass skinleriyle asil setini karıştırıp içine iki tutamda Piko sıkıştırıp önümüze koymuşlar gibi. Ben açıkçası bunları pek beğenmedim. Kullanacağımı hiç düşünmüyorum. Ancak tabii zevkler ve renkler tartışılmaz diyelim ve bir sonraki skin setine geçelim. Bu skin setinin adı Ceviz, Bulldog, Sheriff, Stinger ve Judge silahlarında var. Rengi bayağı hoş duruyor ve böyle kahverengi deri temaları işlenmiş. Özellikle Sheriff'i kesinlikle kullanılır. Vandal'da keşke bu skinlerin temasıyla yapmış olsalardı diyorum ben şahsen. Çünkü bayağı hoşuma gitti. Sadeliği çok böyle tatmin edici bir sadelik. Yeni sezona başlarken üst rankları hedefleyen arkadaşlar kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Öğretici ve geliştirici içerikleri paylaşıyorum. Yeni sezonda kendinizi geliştirmek istiyorsanız bir oynatma listelerime göz atmanızı öneririm. Biraz da oyuncu kartlarına göz atalım. Her sezon bu kartların tasarımını geliştiriyorlar. İlk kartlarla şu ankiler arasında bayağı fark var. Ben hepsini aşırı beğendim şahsen. Özellikle şu an ekranda olan Phoenix bayağı iyi olmuş. Tasarımlar sürekli gerçekliğe daha çok yaklaşıyor. Bu da bayağı hoşuma giden bir durum açıkçası. Hani gördüğünüz gibi Phoenix'in az önceki kartı gerçekten inanılmaz. Şu an ekranda duran Reyna kartı sizce de mükemmel değil mi abi? Ben bunu bayağı uzunca bir süre kullanırım tahminen. Son olarak da böyle iki tane kart var. Her biri birbirinden güzel bu kartların. Ben kart bölümünü komple beğendiğimi söyleyebilirim. Başarılı çalışmalar yapmışlar. Gerçekten ellerine sağlık. Spreyler bölümüne geldik. Biraz da spreylere göz atalım. Göz atmadan önce Valorant yapımcıları spreyleri tasarlarken topluluk arasında oluşmuş şakaları göz önünde bulunduruyormuş. Bunu açıkladılar ve bazılarının bize anlamsız gelebileceğini ve zamanla anlayacağımızı söylemişler. Spreylere de kartlarla olan aynı yorumumu yapabilirim. Tüm tasarımlar bayağı gelişmiş ve göze oldukça güzel gözüküyorlar. Ben genel olarak çok beğendim.
Videoya devam etmeden önce yeni sezon başlarken 1000 abone olmamıza özel 3 adet Battle Pass çekilişi yapıyorum. Videoyu beğenip yorum atmanız, katılmanız konusunda yeterli olacaktır. Bir sonraki videoda kazananları açıklayacağım. Ufaktan videoya devam edelim. Savaş biletinde son olarak da silah uğurluklarına bakalım. Bu sezonki uğurlukları ben pek beğenmedim. Kripto para olan Shiba Coin şakası yapılmış. Diğer savaş bileti uğurluklarının yanında basit kalmışlar açıkçası. Tüm Battle Pass içerikleri o kadar iyiydi ki beklentilerimi sanırım bayağı yükselttim. Ancak bu gördüklerim beni hiç ama hiç tatmin etmedi. Bunları çok uzatmadan yeni gelecek map'in trailerına da bir göz atalım isterseniz. Bakalım neler geliyor. Daha önceden yapılan sızıntılarda map'in adının Kanyon olacağı söylenmişti ancak Valorant'ın official sayfasından yapılan duyurunun başlığı Fracture, yani çatlak. Bu yüzden map'in adı ile ilgili henüz net bir bilgimiz yok. Icebox ve Breeze haritasıyla oldukça fazla eleştiri alan Valorant aynı hataları bu map'te de yapmamıştır umarım. Topluluk büyük map'leri haklı olarak pek sevemedi. Şu an hani görselde map'in büyüklüğü küçüklüğüyle alakalı hiçbir infomuz yok. Ancak hani genel görüntüler itibariyle böyle bir dolu map'in birleşmiş hali gibi ve güzel bir görüntü var açıkçası. Ben şahsen merak ettim. Geldiğinde oynamak için sabırsızlanıyorum. Sanırsam biraz post apokaliptik dediğimiz kıyamet sonrası tasarımı var map'te. Yani bulunduğumuz haritada bir şeyler yaşanmış ve ortalık durulunca böyle kırılmış, dökülmüş binaların, taşların arasından yeni çiçekler, bitkiler çıkıyor. Oyunlarda bulunmasını sevdiğim bir tema olduğundan merakla bekliyor olacağım. Yeni haritayla beraber de bu videonun sonuna gelelim. Umarım keyifli bir izleme seyri yaşatmışımdır size. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.